Değerli mahalle sakinlerim, kıymetli komşularım, hepinize hayırlı günler diliyorum. Kuzeykent Mahallesi Sabah Namazında Buluşuyor etkinliğimize Ramazan vesilesiyle ara vermiş bulunmaktayız. yirmi yedi gün boyunca sizlerle bir arada bulunmak bizim için de çok güzel bir duyguydu. Hem ayrı ayrı camilerimizi gezmiş bulunduk, hem e, komşularımızı, sizleri e, pandemiden kaynaklı olarak görüşememenin e, vermiş olduğu hasreti ortadan kaldırmış olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah Ramazan'dan sonra e, imkanlar el verir, yine bu birlik beraberliği sağlayabilirsek haftada bir günde olsa camilerimizde bu programı devam ettirmeyi hedefliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdiden hayırlı Ramazanlar dilerim. E, imsakiye bırakan esnaflarımız var. Almak isteyenleri de muhtarlığımıza beklerim. Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın.